Evet, merhaba değerli arkadaşlar. Hepiniz İslam World News kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yusuf değerli arkadaşlar. Bugün yine size Allah'ın izniyle Taç tercemesinden hadis-i şerifleri okumaya devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Dersimize Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi altıncı bölüme geçmiştik ve Ensar radıyallahu anh'ın faziletine e, geldik. Yani yer olarak burası. Cenab-ı Allah ayet-i kerimesinde buyuruyor ki قال الله تعالى قال الله تعالى والذين تباووا الدار والإيمان والإيمان من من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجي ولا يجدون في صدورهم هجو هجوتا مما أوتوا ويؤثروا ويؤثرون علي أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يقش يقشها نفسه فأولئك فأولئك هم فأولئك هم المفلحون. Sadakallahu azim. Allahu Teala şöyle buyurmuştur ayet-i kerimesinde değerli arkadaşlar. Onlardan, yani muhacirlerden evvel Medine yurt ve iman evi edinmiş olanlar kendilerine hicret etmiş olanları severler. Onlara verilen şeylerden dolayı göğüslerinde bir ihtiyaç duymazlar. İhtiyaçları olsa bile onları kendilerine tercih ederler. Kim kendi cimriliğinden korunursa işte felaha ermiş olanlar onlardır. Bu hadis, bu ayet-i kerime değerli arkadaşlar Haşr suresinin dokuz nolu ayet-i kerimesi. Sadakallahu azim. bin yüz kırk dokuz nolu hadis-i şerifte de Berra radıyallahu anh'ten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Arkadaşlar, Ensar'ı ancak mümin olanlar sever. Münafıktan başkası da onlara buğz etmez. Ensarı seveni Allah sever, buğz edene de Allah buğz eder. Bu hadis-i şerifin kaynağı da arkadaşlar Buhari, Müslim ve Tirmizi. Arkadaşlar Mekke'den Medine'ye e, yani hicret edenler, göç edenler muhacirler denilir. Orada onlara ikramda evlerini açanlar da ensar arkadaşlar. Ensar deniliyor. E, bu hadis-i şerifin kaynağı arkadaşlar Buhari, Müslim ve Tirmizi'de yer almakta. bin yüz elli nolu hadis-i şerifte de Enes radıyallahu anh'ten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Arkadaşlar imanın alameti ensarı sevmek, nifakın alameti de ensara buğz etmektir. Bu hadis-i şerifin kaynağı da Buhari ve Müslim'de yer almakta arkadaşlar. bin yüz elli bir nolu hadis-i şerifte de yine Enes radıyallahu anh'ten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ensardan bir takım kadınlara, kadınlarla çocuklar gördü. Bir düğünden dönüyorlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme dikilip durdu ve üç defa ey Allah'ım siz bana insanların en sevgililerisiniz dedi. Bu hadis-i şerifin kaynağı da arkadaşlar Buhari ve Müslim'de yer almakta. bin yüz elli iki nolu hadis-i şerifte de Enes, yine Enes radıyallahu anh şöyle demiştir. Ensardan bir kısım Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldi, bir müddet kaldı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hayatımı kudreti elinde tutan Allah'a yemin ederim ki siz bana insanların en sevgililerisiniz dedi. Üç defa bu sözü tekrarlardı. Bu hadis-i şerifin kaynağı da Buhari ve Müslim'de yer almakta arkadaşlar. bin yüz elli üç nolu hadis-i şerifte de Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ensar bir vadiye gitse arkasından giderim. Bir dağ yolunda da çıksa yine arkasından giderim. Hicret olmasaydı ensardan biri olmayı tercih ederdim. Bu hadis-i şerifin kaynağı da arkadaşlar Buhari ve Tirmizi'de yer almakta. bin yüz elli dört nolu hadis-i şerifte de Enes'e dedik, denildi ki sen şu Ensar ismi hakkında ne düşünüyorsun? Sizden önceden, size önceden Ensar ismi verilmiş, verilmiş miydi? Yoksa Allah size bu ismi verdi. Enes radıyallahu anh bilakis önceden bize Ensar demezlerdi. Bize Yüce Allah bu ismi verdi dedi. Bu hadis-i şerifin kaynağı da arkadaşlar Buhari'de yer almakta. bin yüz elli beş nolu hadis-i şerifte de Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten Ensar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme hurmalıklarımızı muhacirlerle aramızda taksim et.
Dediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayır olmaz buyurdu, buyurdular. Ensar şu halde hurmalıkları sulamak ve yetiştirmek hususunda bize yardım ederseniz meyvelere de ortak olursunuz dedi. Muhacirler bunu kabul edip peki dediler. Bu hadis-i şerifin kaynağı arkadaşlar Buhari'de yer almakta. bin yüz elli altı nolu hadis-i şerifte de Zeyd bin Arkam radıyallahu anh'ten Ensar, ey Allah'ın Resulü, her peygambere uyan insanlar vardır. Biz de sana uyup senin yardımcıların olduk. Allah'a dua et de bizim de yardımcılarımız bizden olsun dediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Ya Rabbi Ensar'ın evlat ve ahfadını kendilerine itaatli kıl diyerek dua buyurdu. <clears throat> Bu hadis-i şerifin kaynağı da arkadaşlar Buhari'de yer almakta. bin yüz elli yedi nolu hadis-i şerifte de yine Zeyd bin Arkam radıyallahu anh'ten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Arkadaşlar, e, ey Allah'ım Ensar'a mağfiret et, çocuklarına da mağfiret et. Ensar'ın torunlarına da mağfiret et. Bu hadis-i şerifin kaynağı da Müslim ve Tirmizi'de yer almakta. Tirmizi'nin lafzı şöyledir arkadaşlar. Zeyd bin Arkam radıyallahu anh, Enes radıyallahu anh'e bir taziyet, taziyetname yazılmış, taziyetname yazmış ve şöyle demişti. Sana Allah tarafından olan bir müjdeyi haber veriyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i ey Allah'ım Ensar'a mağfiret et, onların çocuklarına ve evlatlarının evlatlarına da mağfiretini ihsan buyur derken işittim. bin yüz elli sekiz nolu hadis-i şerifte de Müslim'in rivayetinde de şu hadis vardır arkadaşlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ensar için istiğfar ettiği gibi Ensar'ın zürriyetleri ve mevlaları için de Allah'tan günahlarının affını diledi. bin yüz elli dokuz nolu hadis-i şerifte de Tirmizi'de şu hadis vardır. Ya Rabbi Ensar'ın günahlarını affet, çocuklarının, torunlarının ve Ensar kadınlarının da günahlarını affet. bin yüz altmış nolu hadis-i şerifte de Ebu Usayd radıyallahu anh'ten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ensar'a ait yurtların en hayırlısı Neccar oğullarının, sonra Abdül Eşhel oğullarının, ondan sonra Haris bin Harzec oğullarının, sonra da Saide oğullarının yurdudur. Bununla birlikte Ensar'ın her yurt ve ailesinde kendilerine mahsus bir hayır vardır. Bunu işiten Sa'd bin Ubade radıyallahu anh, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize, yani Saide oğullarına hepsini üstün saydı dedi.
Bunun üzerine kendisine sizi de bir e, sizi de bir çoklarından üstün saydı cevabını verdi. Bir rivayette de Sa'd, ey Allah'ın Resulü, Ensar ailelerinin hangilerinin daha hayırlı olduğunu saydın da bizi sona bıraktın dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayırlılar arasında bulunmak size yetmiyor mu şeklinde cevap verdi. Bu hadis-i şerifin kaynağı arkadaşlar Buhari, Müslim ve Tirmizi'de yer almakta. bin yüz altmış bir nolu hadis-i şerifte de Enes radıyallahu anh şöyle demiştir. Ebu Bekir radıyallahu anh ile Abbas radıyallahu anh Ensar'ın meclislerinden birine uğradılar. Ensar ağlıyordu. Ebu Bekir yahut Abbas niye ağladıklarını sordu. Bunlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizimle olan sohbetini hatırladık da aramızda bulunmayışı yüzünden ağlıyoruz dediler. Bu sırada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hasta olduğu için çıkamıyordu. Bunun üzerine Ebu Bekir yahut Abbas radıyallahu anh Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanına girdi. Ensar'ın ağladığını Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme haber verdi. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hırkasının kenarından bir parçayla başını sıkmış olduğu halde evinden mescide gelip minbere çıktı ki bu son çıkışıydı. Allah'a hamdü sena ettik. Hamdü senadan sonra Ensar, size Ensar'ı tavsiye ederim. Çünkü onlar benim sırdaşlarım ve eminim olan cemaatimdir. Onlar üzerlerine düşen vazifeyi yerine getirdiler. Şimdi vazife karşılığı olan cennette nail olma hakları kaldı. İyilik yapanlarına hüsnü teveccüh gösterin, fenalık yapanlarının da kusurlarını affedin buyurdu. Bu hadis-i şerifin kaynağı da arkadaşlar Buhari'de yer almakta. bin yüz altmış iki nolu hadis-i şerifte de İbn Abbas radıyallahu anh da şöyle demiştir. <clears throat> Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ölüm hastalığından bir gün önce üzerinde om, üzerinde omuzlarına atılmış ridası ve ağrıyan başını da siyah bir sargı ile sıkmış olduğu halde mescide çıktı. Ta minbere gelip oturdu. Allah'a hamdü sena ettikten sonra dedi ki, bundan sonra ey insanlar, şüphesiz ki Müslümanlar çoğalıyor. Fakat Ensar gün geçtikçe yemekte tuz mesafesinde oluncaya kadar azalmaktadır. Bunun için ey muhacirler, sizden bir kimseye zararlı veya faydalı olabilecek bir iş başına kim geçerse Ensardan iyilerinin iyiliklerini kabul etsin, iyile, iyilerinin iyiliklerini kabul etsin, kötülerinin de kötülüklerini affetsin. Bu hadis-i şerifin kaynağı arkadaşlar Buhari'de yer almakta. bin yüz altmış üç nolu hadis-i şerifte de Enes radıyallahu anh şöyle demiştir değerli arkadaşlar.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendilerine Bahreyn arazisini bağışlamak üzere Ensar'ı çağırdı. Ensar, hayır ancak benzerini muhacir kardeşlerimize verirsen o zaman kabul ederiz dediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eğer muhacirlere de verecek e, muhacirlere de verecek benzeri yoksa bunu muhacirlere veririz. O zaman siz cennette bana ulaşıncaya kadar sabredin. Zira benden sonra başkasına tercih edilmek şerefine ulaşacaksınız. Zira benden sonra başkasına tercih edilmek şerefine ulaşacaksınız buyurdu. Bu hadis-i şerifin kaynağı da Buhari'de yer almakta. bin yüz altmış dört nolu hadis-i şerifte de yine Enes radıyallahu anh'ten Ensar radıyallahu Ensardan biri Usayd bin Hudayr radıyallahu anh, ey Allah'ın Resulü, filana yani Amr bin As'a verdiğin vazife gibi beni de bir vazife başına tayin etmez misin dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benden sonra başkasına tercih edilmek şerefine nail olacaksınız. Şu halde havuz başında bana ulaşıncaya kadar sabredin buyurdu. Bu hadis-i şerifin kaynağı da Buhari'de yer almakta arkadaşlar. bin yüz altmış beş nolu hadis-i şerifte de yine Enes radıyallahu anh'tan şöyle demiştir. Ensar Hendek gazvesinde şöyle diyordu. Biz o kimseleriz ki biat ettik Muhammed'e. Sağ olduğumuz müddetçe ebediyen cihada. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendilerine şöyle cevap verdi. Ey Allah'ım, ahiret hayatından başka bir hayat yoktur. Ensar'a da muhacirlere de lütfunu, keremini esirgeme. Bu hadis-i şerifte Buhari'de yer almakta. bin yüz altmış altı nolu hadis-i şerifte de Talha radıyallahu anh'ten rivayet edilmiştir. Talha radıyallahu anh demiştir ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bana, kavmine benden selam söyle. Zira onlar bildim bileli namuslu ve sabırlıdırlar dedi. Bu hadis-i şerifte Tirmizi Hasen senetle aktarılmakta değerli arkadaşlar. Videomuzu burada sonlandırıyoruz değerli arkadaşlar. Subhaneke Allahumma bihamdike. La ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve selamun alel murselin. Ve selamun alel hulefâr raşidin. El Fatiha. Amin.